Kaç yaşındasın?
otuz yaşındayım.
Aa, hiç yaşını göstermiyorsun. Çok oldu mu burada olalı?
Uzun yıllardır ben de içerideyim. Yani iyi ders oldu. Burası da bize bir şey kattı. Gerçekten yaşantımız hani dışarıdan cezaevi denildiğinde kötü bir yer anlaşılsa da gerçekten öyle bir yer değil. Çalışıyoruz. Çalışmadan vaktimizi geçiremiyoruz. Hani içeride tanıdığımız, tanıştığımız arkadaşlarımız oluyor. Muhabbet ediyoruz, sohbet ediyoruz. Etkinliklere katılıyoruz, konferanslarımız oluyor. Çok güzel vakitlerimiz geçiyor. Süremizi bitirmeye çalışıyoruz. Ömür bitti, yıllar geçti.
Ömür bitmedi. Daha yaşın genç tabii ki ama önemli olan buradan nasıl çıktığın, bir daha aynı hatalara düşmemen, kimsenin canını yakmaman, öncelikle kendine değer vermen. Bunları öğrendin mi mesela?
Öyle bir öğretti ki hayat, gerçekten vura vura, hani bir şeyler dank etmeden hiçbir şey bilemiyor insan. Bu saatten sonrası tertemiz bir sayfa olacak benim için. Önümde uzun bir yol var. Ailemle olacağım tekrardan inşallah. Sevdiklerime kavuşacağım bu yolun sonunda. Bu saatten sonra hata yok. Her insan hata yapabilir. Bilmiyorum ya. Hatasız insan var mı? Bütün insanlar hata yapmış gelmiş. Ben ömrüm hayatımda bu kadar bir insanı mesela arada kalmamıştım. Ama şimdi neyin ne olduğunu öğrendiğimiz için, bir şeylerden ders aldığımız için artık temkinli olmaya çalışacağız. Hata yapmamaya çalışacağız. Bir şey yaparken on kere düşüneceğiz. O zaman çocukmuşum, gözüm körmüş. Şu an çok güzel açıldı gözlerim. Dünyaya farklı bir şekilde bakıyorum. Hani kendime çok güzel şeyler kattığıma inanıyorum.
İnşallah. Peki annem baban neredeydi sen suç işlerken?
Annem babam, ben evliydim. Ayrıldım, boşandım. Ailemle kalmıyordum. Çalışıyordum tabii burada mesela girmeden önce bir pastanede çalışıyordum. Normal asgari ücretle. Oğlumdan ayrıyım. Bütün hatalar bu şekilde oldu.
Peki eşin?
Belki eşim şu an evli bir başkasıyla.
Başka biriyle.
Evet.
Sen buraya geldikten sonra mı o ayrıldı senden?
Yok, biz dışarıdayken ayrıldık zaten. Sen ne olduysa ayrıldıktan sonra oldu her şey. Oğlumdan ayrı kalmaya başlayınca bütün hatalara sürüklendim.
Oğlun eşinde mi?
Evet, eşimle.
Velayetini babaya mı verdiler?
Evet, evlat gibisi yok. Ve yanında olmadığım yılların hesabını çok kötü bir şekilde soruyor gerçekten. Ben ona hiçbir zaman anneliği yaşatamadım. Küçük yaşta ayrıldık zaten. Anne olduğumu da yanına gittiğimde fark ettim. Bana anne dedi. Bana anne deyişi, yanında bakışı, öpüşü, koklayışı, her şekli çok farklı.
Nasihatları göz ardı etmeyin. Bir kulağınızdan girip diğer kulağınızdan çıkmasın. Büyüklerinizi dinleyin. Suça sürüklenmeyin. Bizler gibi bu şekilde olmayın.
Rabbim affetsin.
Allah affetsin bizi.
Amin. Hadi afiyet olsun kızlar. Yemek yiyelim. Ah ah. Vallahi ah. Buyurun efendim, afiyet olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.